Donald Trump'ın son vize uygulamaları, Harvard Üniversitesi, Columbia Üniversitesi gibi e, dünyanın en önemli, en büyük üniversitelerine yabancı öğrencilerin gelmesini engelleyecek şekilde vize kısıtlamaları getirmesi, dünya genelinde beyin göçünün de Amerika'ya doğru e, giden beyin göçünde de bir aksama, bir duraksama olmasına neden olacak ve oluyor.
Evet.
Yani benim Amerika'da yaşayan, e, mesela kanser araştırmaları yapan, aynı zamanda yıllardır e, kanser araştırması yapan bir arkadaşım var. Üniversite devletten aldığı ödenek sonlandığı için beş yıldır sürdürdükleri araştırma şu anda çöpe dönüyor ve o arkadaşım Londra'ya, Oxford Üniversitesi'ne geçiyor bu Eylül ayında.
Ya.
Çünkü artık fonlan, yani devletten fon alamayacakları için, üniversitede kendisi o araştırmayı fonlamaya devam edemeyeceği için laboratuvarı kapatma kararı aldı. Yani böyle e, yüzlerce, binlerce insan var. Mevcutlar gidiyor, yenileri de gelemiyor. Yani gelmek de istemiyorlar ayrıca insanlar. Çünkü dediğim gibi hani öğrenciler e, gözaltına alınıyorlar, sınır dışı ediliyorlar, e, denetim merkezlerinde tutuluyorlar. Ne olacağı bilim, e, ne, durumlarının ne olacağı bilinmeksizin. Dolayısıyla Amerika e, aslında bunu çok ciddi e, ciddi de bir eleştiri var. Mesela ben bundan e, üç dört hafta kadar önce e, C N N programcısı Fareed Zakaria'nın bir köşe yazısını okumuştum Washington Post'ta. Çok doğru bir tespitte bulunuyor ve diyor ki yani Amerika e, bu yumuşak gücünü kaybediyor. Hani teknolojide, bilim konusunda bir cazibe merkezi olma gücünü Trump'ın uygulamaları nedeniyle kaybediyor. Bundan sonra insanlar, bilim insanları, bu e, dahi diyeceğimiz genius denilen insanlar Amerika'ya gelmeyecekler ve gelmek de istemeyecekler. Dolayısıyla çok önemli bir gücü kaybediyoruz diyor. O tarafta da bir kayıp var. Senin söylediğin gibi.
Şey de kayboluyor galiba, Hollywood'da da hani hep bunu öne, ön plana çıkarırlar ya, burası Amerika, özgürlükler ülkesi.
Hı hı.
Hani bu, bu tabir de kayboluyor galiba.
Evet, evet. O da kayboluyor. Tabii ki senin de söylediğin gibi yani şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Şöyle bir gerçek var Amerika'da. Bugün Amerika'da evet milyonlarca yasa dışı göçmen var. Bu bir gerçek.
Evet.
Ama şöyle bir gerçek daha var. Siz bugün Amerika'daki milyonlarca yasa dışı göçmenin hepsini bir imkanınız olsa parmağınızı şıklattığınız anda sınır dışı etseniz Amerika durur. Amerika'da hiçbir çark dönmez.
Ya.
Yani gerçekten hiçbir çark dönmez.
Aynen.
Ne restoranlar çalışabilir, ne sokaklarda çöpler toplanır, ne fabrikalar çalışabilir, ne inşaatlar devam eder. Çünkü bu işleri gerçekten Amerika'da göçmenler yapıyorlar.
Amerika'da senin az önce Avrupa'da, Almanya'da bahsettiğin gibi bir göçmen ırkçılığı, göçmen karşıtlığı yok aslında. Neden? Çünkü Amerika'da herkes göçmen. Yani Trump'ın kendisi de göçmen ona bakacak olursanız.
Evet. Evet, evet.
Trump'ın eşi de göçmen. Başkan yardımcısı J D Vance'in eşi de göçmen.
Tabii.
Yani herkes göçmen. Herkes bir yerden gelmiş. Amerika sonuçta iki yüz elli yıllık bir ülkeden bahsediyoruz ve dolayısıyla da
Bir izleyicimiz demiş ki A B D'yi kuranlar göçmen. Trump yanlış yapıyor.
Tabii tabii. Kesin, ay zaten gerçekten öyle.
Evet.
Yoksa Amerika'nın yerlileri bizim Kızılderililer olarak bildiğimiz insanlar ki onlar da zaten artık bir avuç kalmışlar. Onun dışında Amerika kıtasının, Amerika topraklarında bugün yaşayanların tamamı herkes bir yerden gelmiş. Yani biri Uzak Doğu'dan gelmiş, biri İrlanda'dan, biri Almanya'dan, biri İtalya'dan.
Tabii.
Dolayısıyla orada kimsenin kimseye e, ülkesel bazda bir ırkçılık yapma durumu yok. Amerika'da ırkçılık yok mu? Var ama orada daha çok siyahlara yönelik bir e, hani o köklerinden gelen atamadıkları bir türlü maalesef siyahlara yönelik bir ırkçılık var ve o hala daha da devam ediyor mu?
Irkçılık var. Evet.
Evet ediyor, maalesef ediyor. Yani birçok alanda siyahların hala daha toplumda ikinci sınıf muamele gördüklerine şahit oluyoruz. Onlar da bu durumdan şikayetçi oluyorlar. Ama hiç kimse İrlandalı olduğu için işe alınmamak ya da bir yere alınmamak ya da Meksikalı olduğu için bir göreve kabul edilmemek gibi bir durumu Amerika'da yok. Çünkü dediğim gibi herkes zaten bir yerden gelmiş durumda. Donald Trump burada yasa dışı göçmenleri, özellikle suça karışanları sınır dışı edeceğini söylüyor.
Hı hı.
Ama şu ana kadarki uygulamalarda e, buna çok fazla dikkat edilmediği e, dikkate çarpıyor. Yani insanlar gözaltına alınıyorlar yasa dışı göçmen oldukları gerekçesiyle. Yani bugün bile C N N televizyonunda e, İç Güvenlik Bakan Yardımcısının bir açıklaması vardı. O e, yapılan gözaltıları savundu. Yani dediğim gibi bir tekstil fabrikasında çalışanların e, büyük bir kısmı gözaltına alındı ama o işte kriminal insanların, işte tecavüzcülerin, e, pedofillerin gözaltına alındığını e, söyledi. Ama hani buna dair bu gözaltına alınan mesela kırk kişi arasında kaç kişi suçlu gerçekten, kim suçlu, kim değil, buna dair elde e, net bilgiler yok ya da net kanıtları da ortaya koymuyor e, Trump yönetimi açıkçası. O nedenle de zaten gözaltı işlemlerinin çoğunluğu, neredeyse tamamı e, günün sonunda mahkemelerde sonuçlanıyor. Yani e, göçmenler avukatlar aracılığıyla.
Allah'tan bir öyle bir sağlama sistemi hâlâ var bir şekilde yani Amerika'da.
Evet, evet var. Gerçi en son en son An- Anayasa Mahkemesi yasa dışı göçmenlerin sınır dışı edilebilmesiyle ilgili bir yetki verdi e, Donald Trump'a. Yani çok ciddi bir e, kararı onayladı ama yine de netice itibariyle e, suça bulaşmamış olanlar en azından ya da hani green card'ı olan, yeşil kartı olan insanlar yakalanıyorlar, gözaltına alınıyorlar şu anda. En azından yasal statüsü olan insanların kendini korumasına yönelik bir e, sistem halen daha hiç değilse çalışmaya devam ediyor ülkede.
Hı hı. Eee, Burak Bakış demiş ki House of Cards senaryosuna göre ilerleyecek olursa Melania gelebilir mi?
<chuckles>
Önümüzdeki zamanlarda.
Ya Melania çok böyle e, şey bir nasıl diyeyim, çok ön plana çıkan bir First Lady olmadı.
<laughs>
İlk böyle ilk başkanlık döneminde de e, şimdikinde de olmadı. Dolayısıyla hani öyle bir mesela e, Obama'nın eşinin ismi geçiyor e, bir sonraki adaylık için.
Ha.
E, ama Melania e, çok geri planda kalan bir First Lady açıkçası.
Evet, evet, Michelle gibi değil. Peki, o zaman sana buradan bir, eee, yorum sorusu da sormak istiyorum.
Değil.
Çok uzun yıllardır Amerika'da yaşayan, orada çalışan, eee, sonuçta o oranın bir devlet kurumunda da hani Voice of America dediğimizde aslında böyle ve işin içinden gelen biri olarak ne görüyorsun?
Hı hı. Hı hı hı.
Yani oradan baktığında hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem Avrupa'da, eee, oradan baktığında Türkiye'de, eee, ne değişiyor, eee, ve bu değişim iyiye doğru giden bir değişim gibi değil. Amerika'da da gördüğümüz bu galiba.
Evet.
Eee, Demokratlar, eee, niye bu kadar kısır kaldılar? Yani hiç mi bir insan yoktu kardeşim bu Trump'ın karşısına çıkarılabilecek diye? Bak Elon Musk da şimdi kendi partimi kuruyor artık.
Evet, orada biraz
Ne yapıyor bilmiyorum. Yani mümkün değil aday olması ama, eee, bir şeyler oluyor Amerika'da ama ne oluyor? Ne olacak?
Ya orada biraz Biden'ın inadına takıldı e, demokratlar.
Ya.
Şimdi başkanlık koltuğunda oturan birine e, aday olma e, demek, o eleştiriyi getirmek çok kolay bir şey değil Amerikan e, siyasetinde. Dolayısıyla hani her ne kadar sesler yükselmiş olsa da Biden'a karşı, ya işte aday olmasa iyi olur diyenler olsa da Biden son ana kadar ben direteceğim, Trump'ı ancak ben yenebilirim iddiasında olduğu için ta ki o televizyon programına kadar. E, televizyon programında çok ağır bir e, yenilgi yaşadı gerçekten Donald Trump'ın karşısında ve ondan sonra çekilme kararı aldı ama bu çekilme kararı gerçekten gecikmiş bir çekilme kararı oldu. Yani Kamala Harris'in e, tüm dön yani tüm başkanlık yarışında toplam üç ay kadar bir süresi oldu.
Evet.
İnsanlara kendisini anlatacak, <clears throat> projelerini anlatacak, Amerika gibi üç yüz elli milyon insanın yaşadığı, elli eyaletin olduğu bir ülkede mitingler yapacak, kendisini anlatacak çok fazla zamanı olmadı açıkçası. Normal şartlarda Özge, Amerika'da başkan adayları ortaya çıktığı zaman neredeyse bir sene öncesinden önce parti içinde kendi aralarında yarışmaya başlıyorlar. Dolayısıyla o televizyon münazaraları önce kendi aralarında yapılıyor ve siz Amerika'da yaşayan biri olarak, bir Amerikan seçmeni olarak e, adayların incik cıncık her şeyini öğreniyorsunuz. Her konudaki fikirleri kendilerine soruluyor.
Tabii.
Yani ekonomide ne düşünüyor, eğitimde ne düşünüyor, işte din konusunda ne düşünüyor, işte trans bireyler, L G B T hakları konusunda ne düşünüyor. Her şeyi sorgulanıyor, her şeyi ortaya dökülüyor. Sayısız televizyon programı yapılıyor. Taraflar parti içinde aday adayları birbirlerini acımasızca eleştiriyorlar ve adaylar öyle ortaya çıkıyor. Yani bu uzun bir süreç. Bu defa Donald Trump adaylığını açıkladıktan sonra e, Cumhuriyetçi Parti içerisinden de bir takım adaylar ortaya çıktılar ama onların hepsi çok geride kaldı. Hiçbirisi Donald Trump'a ciddi bir aday olamadı. E, Biden'ın karşısına kimse, dediğim gibi hani başkanlık koltuğunda oturduğu için hali hazırda e, Amerikan siyasetindeki o e, nasıl diyeyim adetten, gelenekten dolayı da biraz kimse Biden'ın karşısına çıkmak da istemedi. O da geri çekilmeyince son ana kadar şey e, Biden çok uzun bir süre o inadını devam ettirdi. Şimdi Amerika'da şu deniliyor, yani Amerika'da başkanlar görevden ayrıldıklarında hep başkanın işte ardında bıraktığı mirası şudur diye bir şey söylenir. E, mesela işte Obama için hani Obamacare'den bahsediliyordu, sağlık sigortalarına getirdiği şey.
Evet.
E şimdi Biden'la ilgili söylenen şey e, Biden'ın mirası Donald Trump oldu diyor herkes.
Ne?
Yani Donald Trump'ı yeniden başkanlık koltuğuna oturtması e, oldu deniliyor.
Ya, ya.
Ve Amerika'da ne oluyor? Amerika'da Donald Trump ilk döneminden farklı bir başkanlık sergiliyor bu defa. Çok hızlı bir giriş yaptı. E, hani birçok noktada e, çok sert bir giriş yaptı gerçekten.
Sert bir giriş yaptı. Evet.
Yani Türkiye'de gördüğümüz bazı şeyleri, bazı tartışmaları biz Amerika'da görmeye başladık. Yani mesela bir başkanlık kararnamesi imzalıyor. O başkanlık kararnamesiyle ilgili federal bir mahkeme, bir yargıç, hayır sen başkanlık yetkilerini kullanarak bunu yapamazsın diye bir karar alıyor. Ve ardından Beyaz Saray Sözcüsü çıkıyor, diyor ki yargıç bu kadar siyaset yapmaya meraklıysa Demokrat Parti'den aday olsaydı o halde diyor. Yani e, hukukla, yargıyla da bir şey var, böyle bir çatışma e, durumu var. Amerikalılar da hiç alışık olmadıkları günler yaşıyorlar. Demokratlar şu anda çok sessizler bu arada. O da eleştiri konularından bir tanesi.
Evet.
E, Alexandria Cortez'le, yani New York Temsilciler Meclisi üyesi Cortez'le e, Demokrat Partili e, senatör, ya ismini unuttum şimdi. Sadece onlar böyle bir şey yapıyorlar. Arada sırada mitingler yapıyorlar. Genel anlamda şöyle bir şey var, yorum var. Yani demokratlar önümüzdeki sene Amerika'da Temsilciler Meclisi'nin ara seçimleri olacak. Amerika'da her iki senede bir seçim oluyor ve Temsilciler Meclisi'nin yarısı yenileniyor.
Evet.
dört yüz otuzdan fazla üyesi var. O yarısı yenileniyor. Şöyle bir şey var, yorum var. Yani deniliyor ki demokratlar şu anda seslerini çıkarmıyorlar. Hani kendilerince Donald Trump'ı bırakmış durumdalar. Böyle her şey bir bakıma e, sarpa saracak, ekonomi de sarpa saracak, hayatta işte işleyiş de sarpa saracak. Dolayısıyla ilk, önümüzdeki sene yapılacak olan seçimlerde demokratlar kongrede çoğunluğu ele geçirecekler ve Trump'ı zaten etkisiz hale getirecekler ondan sonra. Yasa çıkaramaz hale getirecekler ve geri kalan dönemde de Trump'ı zayıflatacaklar ve güçlü bir aday çıkaracaklar. Ama öyle olur mu? Bu tabii bir soru işareti. Yani e, Donald Trump her gün yeni bir uygulamayla, yeni bir şeyle çıkıyor. Yani dediğim gibi mesela şu anda bin sekiz yüz yedi yılından kalma bir yasadan gelen yetkileri kullanıyor. Hani bu çok uzun uzun yıllardır hiçbir Amerikan başkanı tarafından kullanılmamış bir şeyden bahsediyoruz, yetkiden bahsediyoruz.
Son bir soru, Elon Musk'ı da sınır dışı ederler mi?
Çok zor.
Yılan Musk'ı.
O vatanda evet, <chuckles> evet, Yılan Musk.
<laughs> Yılan Musk.
Eee, şey, eee, y- Üns- eee, Ünsal abi, Ünsal Ünlü çok Yılan Musk diyordu ona, oradan şey yapıyorum ben de.
Evet, evet.
Eee, eee Vatandaş, vatandaş olduğu için de yani Güney Afrika doğumlu ama sonuçta Amerikan vatandaşı, eee, sınır dışı etmeleri çok şey.
Aynen. Evet.
Bir de o kavga soğumuş duruyor şu anda açıkçası. Yani Elon Musk da o Epstein davasıyla ilgili tweetini sildi sonradan ve onun arkasından devamını getirmedi.
Hımm.
O nedenle o konu e, üzerine de işte bunlar olunca Amerika'da şimdilik o konu soğumuş, bu şeye kaldırılmış, buzdolabına kaldırılmış görünüyor.
Ya, şey gibi değil mi? Hani, böyle, eee, şimdi bunların da, hani, bromance diyorlar ya, işte, bu, eee, aralarındaki ilişki için ama, hani N ne nasıl?
Evet. Çabuk bitti deniyor bromance bu defa.
Ha, bitti deniyor. Şey, şö- şöyle bir şey var, eee, hani, bu şimdi söylediğin şey, işte, eee, böyle bir tartışırsın sevdiğinle, ondan sonra akşam böyle bir kafayı çekersin, hani, sarhoşken mesaj atma der gibi ama mesaj atarsın.
Hı hı. <chuckles> Evet. Mesaj atarsın. Evet. Sonra silersin falan.
Sonra sabah dersin ki Allah'ım falan.
Evet, evet.
Çok enteresan günlerden geçiyoruz Mehmet.
Biraz öyle oldu. Biraz öyle oldu.
Ay, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Ara ara, eee, umuyorum ki bu kanalda senin sesini de duyarız.
Rica ederim. Tabii ki her zaman, ne zaman istersen.
Eee, çok çok teşekkür ediyorum. Çok sevgiler.
Görüşmek üzere.